Sabah namazından sonra iki rekat kılınan sabah namazının sünnetinden sonra güneş doğana kadar ikindi namazı kılındıktan sonra sünnet kılınmaz. Kuralları bileceğiz. Ama ben kılamadım, o kılamadın gitti. Kaçırdın, o treni kaçırdın. Sabah namazını kıldıktan sonra güneş doğana kadar nafile namaz kılınmaz. Vakit iyi ise, kerahat vakti değilse kaza kılabilirsin ama sünnet kılınmaz. İkindi namazı kılındıktan sonra vakit müsaitse kaza kılabilirsin ama sünnet kılınmaz. Kural bu. Kuralsan iyi değil yani. Yani dinimizin emirlerini bilmemiz lazım. Böyle rastgele olmuyor. Evet. Öyle diyor Peygamber. La salate ba'del asri hatta tağrube şemsi ve la ba'del fecri. Evet. Hatta tatlu'a şems. İlla evet. Bu Peygamberimiz böyle söylüyor bizlere. Biz de bu hadisleri sizlere duyuruyoruz. Efendim şimdi namaz kılarken ibadet olduğu için niyet etmemiz lazım. Niyet etmemiz lazım. Evet, Ramazan'da oruca niyet ettim deseniz Ramazan orucu olur. Neden? Allah Ramazan ayını orucu tavsiye etmiş. Ama sünnet kılarken başka sünnetler de var. Onun için sabah namazının sünneti diyeceksiniz. Teravih namazı diyeceksiniz. Çünkü nafile namazlar çok. Hangisi? Nafile namazlarda böyle şey etmek lazım. Diğer namazlarda, Ramazan'da tamam oruç oluyor ama başka zaman oruç tutarken kaza mı, nafile mi? Onu da ayırtmamız. Yani bu incelikleri bilmezsek boşuna yatıp yuvarlanıyoruz. Şimdi bir de tabii Allah kusurumuzu affetsin. Namaza geliyoruz, kılıyoruz. Ama namaz kıldığımız zaman gözümüzü kaşıyoruz, sağa sola bakıyoruz. Aa, adamın saçı uzun. Aa, pencereleri açmamış. İçimizden konuşmuyoruz ama bakıyoruz böyle. <laughs> Evet, öyle diyor Peygamberim, ne diyor bak. El musalli yunaci Rabbe. Rabbinin huzurundadır. Allah'a hitap eder ki İyyâke na'budu. Arapçada sana ibadet ediyoruz. <laughs> Evet, senden af dileriz ya Rabbi. Karşında görmüyoruz diye. Görmüyorsun ama böyle. Allah'ı göremeyiz. Peygamberimiz görmüş. Eğer Allah'ın Resulü'nün emirlerine uyarsak, onun sevgisini kazanırsak, Allah'ın rızasını öylece kazanmış oluruz. Cennete girince cennette de inşallah göreceğiz. Nasıl göreceğiz? O zaman oradan anlayacağız. Orada anlayacağız. Şimdi <laughs> bilmiyoruz. Allah şekle sığmıyor çünkü. Mekana sığmıyor. Bunları da anlatıyorum böyle namaz kılarken işte sağa sola bakmayın, kaşınmayın. Tabii arz ettiğim gibi şimdi Namazın hükümleri bilmemiz lazım. Sadece kıraattan bahsettim. Şimdi secde. Secde 7 aza üzere olur. Burada hadisler var efendim. 7 aza üzere olur. Alın, burun 1, 2 el 3, 2 diz, 2 diz 5, ayak parmakları, iki ayağın parmakları 7. Şimdi ben böyle bir camiye gittim, hep anlatıyorum. Bir camiye gittim, çok güzel Kur'an okuyor hoca. Cami dolu. Arkasını geçirdiler beni. Baktım adam ayakları havada. Şimdi ona bir şey desem beni döverler. O kadar çok seviyorlar hocayı. <laughs> Doğru müftüye gittim. Dedim senin, o hocam dedi, hangi rüzgar attı seni filan dedi. Dedim senin falan caminin hocası namaz kılmayı bilmiyor dedim. Bozuldu müftü. Ben dedi şey gönderiyorum murakip. Murakip dedim fıkıh bilmiyor ki. Sen bu bağlı olduğun bölgenin amirisin. Allah sana soracak. İmamın yaptığı hatayı sana soracak. Sen burada bir büro memuru gibi oturup durmayacaksın. Zamanlı zaman gideceksin. Yanlış mı okuyor, doğru mu namaz kıldırıyor? Bakacaksın, Allah sana soracak. Oturup durma burada dedim. Git diye gör, adam fıkıh bilmiyor. Evet, şimdi ben de camide görüyorum. <laughs> Şimdi yani ben de hocayım. Hocalara eleştiri, kendi özel eleştiri yapıyorum. Bizden bunlar dersleri gören arkadaşımın camide gitmiş, bakmış. Cemaatin yarısının ayakları havada. Hocaya demiş ki, hocam bu cemaatin namazları yok. Niye? Ayakları havada, secdede. Sen demiş camiye geldin şükret. Yahu camiye gelse kurala uymadıktan sonra namaz olur mu? Böyle hoca olmaması lazım. Bizler de bileceğiz. Bildiğimizi öğreteceğiz. Siz de bileceksiniz, bileceksiniz. Hocam diyeceksiniz, taş koyacaksınız. Hepimiz insanız. Yanlışımız olabilir. Birbirimize kalbini kırmadan öğreteceğiz. Evet, secdede ayakları böyle havada tutmak secde yok. Secde yok, namaz yok. Ayrıca namazın kabul olması ayaklar yere. Ayağın sırtıyla yere değebiliyor musun? Buyurun kalkın bakalım. Ayağın sırtını koyun yere. Ayağın üstünü koyun yere, dikelin ayağı hadi. Bu ifadeden diyor ki alimler, Serahsi'ye tercüme ettik 30 cilt. Orada isteyene verebilirim. Diğer Kasani'de de var, fıkıh kitaplarında var. Evet, ayak namazdayken görüyorum. İmamlarda da gördüm maalesef. Fıkıh bilmiyor çünkü. Namazın sırtını koyuyor secdede. Olmadı. Secde yok. Secde yok. Evet, secde yok.
Ayağı değecek diyor. Ayak neyle değer? Altınla değer. Onun için altın koyacağız, kaldıracağız. Böyle parmaklarımız kıbleye dönecek. Parmaklarımız kıvrılmıyorsa uçları değecek. Ama ayağımızın sırtını yere değdirirsek o zaman namaz yok. Aman bunlar çok yapan var. Bunu diğer şeyleri geçmeden evvel bunları size hatırlatmak istedim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisleri ışığında. Evet, şimdi önüme hadis geldi. Onu da söyleyeyim. Ramazan'ın son cuma gecesinde, son cumasında pardon. Ramazan'ın son cumasında Ebu Suud Efendi'de bunun şeysi var. Böyle son cumasında 5 vakit kaza etmek çok faziletli. Çok faziletli. Müjdeler çok. Bunda burada önüme çıktı söyleyeyim. Ramazan'ın son cumasında 5 vakit kaza namazı kılın. En son üzerimde en son kaza gelen sabah namazının farzının kazasına, üzerimde en son kaza gelen öğle namazının farzının kazasına diye en son en son. Çünkü niyeti belirt. Mesela hangi namaz? Tabi bilmiyorsak tarihini en sondan başlayıp çünkü küçükken, çocukken affedilir ama kelli felliyken kılmadıysak onun hesabı daha şey. Ondan dolayı en sondan böyle başlayaraktan bunu da bu gözüme çarptı size arz ediyorum. Evet, şimdi namazda şimdi itiraz ediyorlar bize. Yolculukta iki kılacağız. Evet, evet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve demişler ki ya Resulallah, evet, İnnallah vada anil misafiri şatrat salat. Demişler ya Resulallah, Allah bize yolculukta ikiyi kıldırdığı zaman çok korkunçtu etrafı. Emniyet yoktu, güvenlik yoktu. Onun için çok zor durumdaydık. Böyle Cenab-ı Peygamber demiş, Allah'ın ikramını size verdiği ikramı red mi diyorsunuz demiş. Kızmış, canı sıkılmış. Allah'ın verdiği, yani Peygamber söylediklerini aynen uyacaksın. Onu ya şimdi konfor, uçakla gidiyorum, özel arabayla gidiyorum. Peygamber sözüne aynen uy sen. Allah'ın ikramını reddetme. Yolda farzları iki kıl, sünnetleri geçirme. Bak Peygamberimiz geçirmiyormuş. Sünnetleri geçirme. Farzları mutlaka iki kıl. Ama dört kılmak istiyorsan o zaman oranın imamına gider uyarsın. O zaman dört kılarsın. Bunu da böyle arz edeyim. Gözüme çarptı, size söylüyorum. Evet. Şimdi bu Gece yatarken vitir namazını kıldınız. 4 rekat kılıp yatarsanız sabaha kadar namaz kılmış olursunuz diyor. Peygamberimiz öyle söylüyor. Men salla arba rekaatin ba'del işai sümme evtara fename ala vitrihi fehuve fi salatin hatta yusbiha. Sabah oluncaya kadar. Evet. Şimdi efendim farz namazlar bu. Yahu ben müjde veriyorum size. Beleş ya bunlar. <laughs> Terlemiyor, kök kazmıyoruz. Şimdi önüme onlar takıldı. Diğer maddelere geçmeden evvel bunu soruyorum. Evet, gece hem bir abdestli uyumuş olursun. Abdest uyunca da sabaha kadar ibadet etmiş olursun. Abdestliyken ölürsen de imanla göçersin. Onun için abdestsiz gezmemek lazım da. Tabii bunlar basit ama çoğumuz yapmıyoruz bunu. Bize bu müjdeyi de Ramazan dolayısıyla size arz ediyorum. Evet, yatsıdan sonra 4 rekat yani işte bir abdest alır namaz kılarsanız evet böyle olur diyor, sabaha kadar namaz kılmış olur. Cenab-ı Hak cümlemizi güzel Peygamberimizin sünnetlerine uyan, Allah'ın emirlerini harfiyen yerine getiren, kamil iman sahibi, ahlakı hamide sahibi, salih müminlerden eylesin. Subhanekallahumma ve bihamdik, neşhedü en la ilahe illa ente vahdeke la şerike lek, nestağfiruke ve netûbü ilek. Subhane rabbina rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Halas. Evet, bu okuduğum şeyi meclisin arkasına okursanız, mesela hata ettiyseniz mecliste, meleklere diyormuş ki Allah bunun hatalarını deftere yazmayın, silin diyormuş. Sübhaneke la ilme la illa ma antena. Su içerken bunu içerseniz hafıza kaybı olmaz diyor güzel Peygamberimiz. Böyle basit şeylerden çok şey kaybediyoruz. Onları ziyaret ettim. Allahümme leke sumtu ve beke amentu aleyke tevekkeltu ve ala rızkı eftartu ve savmel gad min Ramazan neveytü. Oruç açarken de böyle. Allah'ım senin için oruç, senin rızan için oruç tuttum. Yarına da niyet ettim diyeceğiz. El Fatiha.